Evet, burası Ümraniye. sekiz ay sonra evimize geldik ve ben yirmi gündür dışarıya çıkmıyorum. Zorunlu olarak bugün çıkma gereği duydum ihtiyaçtan. Ama görüyorum ki burada insanlarda bu kadarlık bir duyarsızlık var. Ki bu cadde trafiğe kapalı bir cadde. Maalesef ki parkta gezer gibi bir durumla karşı karşıyayım şu an ve ben şoktayım yani. Şu insan kalabalığı. Sabit bir yerde duruyorum ve gelen gidenlerin halini görüyorsunuz. Bunun daha ileri boyutta, ileriye doğru cadde bu şekilde devam ediyor. Sadece herhalde bu maskeler, oksijeni veriyoruz. Ağzımızda maske, karbondioksit yeniden beynimize yükleniyor ve beynimizde hafıza herhalde gidik. Anlama algılarımız zayıflamış durumda. İnsanların haline bak. İnanmıyorum. Bir an önce eve gidip bu beladan kurtulmayı düşünüyorum inşallah. Artık ağızda dediğim gibi ağzımızdaki bu maskeler sadece sadece beynimize gidiyor. Algılama gücümüz zayıflamış durumda olsa gerek. Bu kadar duyarsız olmamızın sebebini daha ara sokaklarda bu durumlarda yani. Sabit bir yerdeyim, duruyorum sadece. Gelen gideni görün. Hele bu mısır satan hiç tartışılmaz bir konu. Allah yardımcımız olsun diyelim.
Burası da park <laughs> alanı. Güya insanlar. Şuraya bakın Allah aşkınıza. Yani insanlardan uzak iki metre mesafeyle yürüyorum yani düşün artık.